Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için benim en sevilen tariflerimden biri olan elmalı kurabiye tarifim var. Bu sefer hem göze hem de damağınıza hitap edebilecek olan, hem görseliyle hem de lezzetiyle misafirlerinizi mest edeceğinize eminim. Mutlaka sizler de bu tarifimi sevdikleriniz için yapın, deneyin. Herkesin çok beğeneceğine eminim. Sizleri fazla bekletmek istemem. Hemen tarifime geçelim. Öncelikle uygun bir kabımızın içerisine yüz otuz beş gram tereyağımızı ekleyelim. Tereyağınız yoksa margarin de kullanabilirsiniz. Ama hem lezzet hem de sağlık açısından tereyağı ile yapmanızı tavsiye ederim. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yarım su bardağı yoğurt ekliyorum. iki su bardağı un ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz mililitredir. Bu aşamada öncelikle iki su bardağı unumu ekledim. Karıştırdıktan sonra iki buçuk su bardağı unumu ekleyeceğim. bir çay kaşığı karbonat ekliyorum. Bu malzemelerimi güzelce spatula yardımıyla karıştırıyorum. iki buçuk su bardağı unumu da ekledikten sonra elimle güzelce yoğuruyorum. Yumuşak, ele yapışmayan bir kurabiye hamuru hazırlıyorum. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullanmış oldum. Bu elmalı kurabiye tarifi gerçekten çok lezzetli. Benim senelerdir yaptığım elmalı kurabiye tarifidir. İçerisinde toz şeker veya yumurta yok. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Çok beğeneceğinize eminim. Şimdi kurabiyemi yoğurduktan sonra buzdolabında en az bir yirmi yirmi beş dakika kadar dinlendiriyorum. Ben toplamda otuz dakika kadar dinlendirdim. Elmalı kurabiye hamurumuzu merdane ile açacağımız için buzdolabında dinlenen kurabiye hamuru çok daha kolaylıkla ve güzel pürüzsüz bir şekilde açılacaktır. Kurabiye hamurumuz buzdolabında dinlenirken elmalı iç harcımızı hazırlamaya başlayabiliriz. Ben büyük boy dört adet elma kullandım. Elmanın kabuklarını soyduktan sonra bıçak yardımıyla küçük küçük küp küp olacak şekilde doğruyorum. Eğer elmalarınız küçükse beş adet elma da kullanabilirsiniz. Benim kullandığım büyük boy elmalarım bu kurabiye hamur malzeme ölçülerine tam yetti. Fazla olarak bir kaşık bile kalmadı. Yani hem kurabiye malzeme ölçüleri hem de elmalı iç harcım tam ölçülü tariftir. O yüzden güvenle yapabilirsiniz. Elmalarımı küp küp doğradıktan sonra uygun bir tavamın içerisine alıyorum.
Bir yemek kaşığı toz tarçın ekliyorum. Tarçın aromasını çok fazla sevmiyorsanız bir tatlı kaşığı toz tarçın da ekleyebilirsiniz. Ama bana göre tam ideal ölçüde oldu. Bir çay bardağı toz şekeri ekliyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Bu malzemelerimin hepsini kısık ateşte elmalar suyunu çekene kadar pişiriyorum. Elmalarım çok güzel pişti. Yakından da gördüğünüz gibi suyunu çekti. Suyunu çektikten sonra elmaların ılıması için bir kenara alıyorum. Buzdolabında dinlenen kurabiye hamurumuzu tezgahımızın üzerine alalım. Pasta tabağı ölçüsünde kurabiye hamurumuzu merdane yardımıyla açalım. Merdane yardımıyla ince bir şekilde açtığımız kurabiye hamurumuzu pasta tabağıyla kenar kısımlarını bıçakla kestikten sonra bu şekilde yuvarlak bir kurabiye hamuru hazırlayalım. Daha sonra tam ortadan dörde bölüyorum ve her bir parçanın üzerinde bıçak yardımıyla dikey ve yatay olmak üzere çizgiler oluşturuyorum. Aralarında gördüğünüz gibi ince çizgiler oluşturuyorum. Ben tam dört şerit olarak hazırladım. Daha fazla şeritler yaparsanız kurabiyenizin üzerinde daha fazla çizgiler olacaktır. dört çizgi yapmanız yeterli olur. Gördüğünüz gibi bu şekilde hazırladıktan sonra hemen bir kaşık yardımıyla elmalı iç harcımızdan kurabiyemizin tam ortasına koyuyoruz. Daha sonra bir tarafını diğer tarafına yapıştırarak, sonra diğer tarafını da diğer yüzeye yapıştırarak kurabiye hamurumuza şekil veriyoruz. Çok şık görüntüde bir şekil gördüğünüz gibi. Yapması da oldukça kolay fakat biraz zahmetli bir kurabiye. Bu aşamaları, e, evet birazcık uzun sürüyor. Ama görselliğe önem verenler için veya özel misafirleriniz geleceği zaman farklı olarak yapabileceğiniz görüntüde ve şık görüntüde bir kurabiye hazırlamış oluyorsunuz. Hem tart lezzetinde hem de elmalı kurabiye lezzetinde bir kurabiye oluyor. Bu kurabiye hamuru malzeme ölçülerinden tam otuz iki adet elmalı kurabiye elde ettim. Yapması bana göre çok eğlenceli ama sizler için vaktinizin olduğu bir zamanda yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten vakit alan bir kurabiye. Özenle, titizlikle hazırlanması gereken bir kurabiye.
Kurabiyelerimi bu şekilde hazırladıktan sonra yağlı kağıt serili fırın tepsime aralıklı bir şekilde diziyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırın ayarınızda kurabiyelerimizin üzeri hafif kızarana kadar pişirelim. Elmalı kurabiyeyi ben oldukça böyle kıyır kıyır, kıtır kıtır, gevrek sevdiğim için bir tık daha fazla tutuyorum. Benim fırınımda yirmi dakika içerisinde bu şekilde kızardı ve pişti. Kurabiyelerim ılıdıktan sonra üzerine pudra şekeri serpiyorum. Pudra şekerini mutlaka kurabiyeleriniz ılıdıktan sonra serpin ki üzerinde ıslaklık veya nemlilik oluşmasın. Bu da önemli bir püf noktasıdır. Kurabiyelerimi sunum tabağıma alıyorum. Hemen sizlere yakından iç dokusunu ne kadar kıyır olduğunu göstermek istiyorum. Yiyebileceğiniz en güzel elmalı kurabiye tarifidir. Denedikten sonra bana hak vereceksiniz. Tarifimi denedikten sonra bu arada mesaj kısmına yorumlarınızı yazarsanız hiç denememiş olan kıymetli takipçilerim için fikir olmuş olacaktır. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Yepyeni tariflerimden anında haberdar olabilmek içinse bildirim zilini lütfen açınız. Beni hangi şehirden veya ülkelerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazarsanız hepinize teker teker dönüş sağlayacağım. Videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.